Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün basit türemiş birleşik konularını işleyeceğiz. İlk olarak basit e, basite bakalım. Basit kelimeler hiç ek almamış, sadece çekim eki alan kelimelerdir. Mesela kedi. Bunun kökü kedidir. Kök halinde bir kelimedir. Evler çoğul eki alabilir. Ço- çünkü çoğul eki de çekim ekine girer. Çoğul eki almış, bundan dolayı basit bir kelimedir. Tepsiler çoğul eki almış. Defne'nin çoğu e, iyelik aitlik ekleri almış. Bundan dolayı bu kelimelerin hepsi basit kelimedir. Türemiş kelimelere gelirsek, türemiş kelimeler yapım eki veya çekim eki alan kelimelerdir. En meşhur olarak lık, lik kelimeleri yani ekleri alır. Kitaplık. Kökü nedir? Kitaptır. Lık eki almış. Kalemlik nedir? Kalemdir kökü. Kalemlik olmuş. Gizemdir. Gizemli. Bunun kökü gizdir. Gizemli olmuş. Sırdaş. Sı Ay, yanlış yaptım. Çok pardon. Sırdır bunun kökü. Evet. Şimdi birleşik kelimelere geçiyoruz. Birleşik kelimeler iki anlamlı kelimenin bir araya gelerek ortaya çıkardıkları kelimelerdir. Mesela Galata, Saray, yap, boz, çek, yat, fener, bahçe. Şimdi bunları anladıysak hemencik alıştırmalara geçiyoruz. Evet, hazırladım. Ee, birleşikse birleşik, basitse basit, türemişse türemiş yazacağız. Hanım eli nedir? Bir dakika, bu kalemi alayım mı? Kırmızıyı alayım. Hanım eli. Bu nedir? Birleşik. Gez, iyi. Gezi. Yani bu nedir? Tabii ki de türemiş. Köpek. Şimdi nedir bu? Basittir tabii ki de. Beş taş. Beş taş. Birleşiktir. Evet, şu tarafa geçelim. Evet. Şöyle geçelim iyice. Görünüyor değil mi? Sahil e. O tarafa doğru. Ne taraf? O taraf. Nedir? O zaman türemiş. Çünkü bu bir iyelik ay yok. Bu hal durum ekidir. Balcı. Balcı. Bu nedir? Bal bir kelimeymiş. C olmuş. C eki gelmiş. Balcı olmuş. Hemencik yazıyorum buraya. Bu nedir o zaman? Türemiş.
Video çekiyor.
Yazar. Yazmaktan yazar olmuş.
Nedir? Ay yanlış yazdım. Türemiş. Çanakkale. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben yavaşça sileyim. Evet, ilk videom size birazcık komik gelebilir. Şimdi söylüyorum. Evet, iki abone <laughs> olursak ee, şey olabilir. Yeni videolar atabilirim. Hadi herkese bay bay. Kendinize iyi bakın.